Canlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. A Y T Tarihi Fethet serisinin üçüncü kısmına geldik. Konuları beraber tamamlayacağız. Eksikleri kapatacağız değerli arkadaşlar. İlk sorumuzdan başlıyoruz. Belki de ilk defa duyacağınız bir soru tipidir. Komenton Meclisi hangi Türk topluluğuna aittir? Öncelikle eski Türklerde meclise ne diyoruz? Meclise kurultay diyoruz. Toy diyoruz ya da kengeş diyoruz değil mi? Avrupa Hun Devleti'nin meclisine verilen isim Seçkinler Meclisi'dir. Hazarların Meclisi İhtiyarlar Meclisi'dir. Tabgaçların Nazırlar Meclisi'dir. Uygurlar yerleşik hayata geçtiler değerli arkadaşlarım. Hayır, Peçenekler doğru cevabımız olacaktır. Anlaştık mı? Burada siz neyi bileceksiniz biliyor musunuz? Meclisin ne işe yaradığını bileceksiniz. Meclise kimlerin katıldığını bileceksiniz. Meclisin onayının olup olmadığını bileceksiniz. H K'nın baş yetkili olduğunu bileceksiniz. O yüzden hazırladım. İkinci soru. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Erzincan ve çevresinde kurulan beylik aşağıdakilerden hangisidir? Saltuklar Erzurum ve çevresinde kuruldu. Danişmentiler Sivas merkezli kuruldu. Niksar'da Yağbasan Medresesi'ni inşa ettiler. Karaman Beyliği Kösedağ Savaşı'ndan sonra Konya ve çevresinde kuruldu. Bundan dolayı kendilerini Anadolu Selçuklu Devleti'nin varisi olarak görmüşlerdir. Mengücekler doğru cevabımız Çaka Beyliği İzmir ve çevresinde kurulan bir beyliktir. Mengüceklerin en önemli eseri Divriği Ulu Cami'dir. Birinci Beylikler Malazgirt Savaşı'ndan sonra, ikinci Beylikler Kösedağ Savaşı'ndan sonra kurulmuştur. Üçüncü sorumuz. Türk tarihinin ilk dini nitelikli isyanı aşağıdakilerden hangisidir? Şeyh Bedrettin İsyanı Osmanlı tarihinde ortaya çıkan ilk dini nitelikli isyandır. Şeyh Said İsyanı Türkiye Cumhuriyeti'nde rejime karşı çıkan ilk isyandır. Babailer doğru cevabımız. Batıniler Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılışında etkin rol oynayan gruptur. Biz bunlara Haşhaşiler diyoruz. Vehhabilik Osmanlı tarihinde görülen bir ayaklanmadır. Arabistan dolaylarında çıkmıştır. Cevabımız burada Babailer. Diğer ismiyle okumuzu çekelim. Baba İshak isyanı olacaktır. Anlaştık mı canlarım? Bunlara dikkat etmemiz lazım. Tekrar açısından, konu eksiği açısından çok önemli. Bakın bu paylaşımlar altın değerinde canlarım. Birinci Kosova Savaşı'nda Miloš Obilić tarafından şehit edilen padişah kimdir? İkinci Murat denilince aklımıza iki savaş gelsin. Varna ve İkinci Kosova. Savaş sırasında ölen ilk ve tek Osmanlı padişahı kimdir? Onu biliyorsunuz. Benim öğrencilerim bilir. Orhan Gazi döneminde sen neyi bileceksin? A T S B yolunda ilk adımını atıldığını bileceksin. A T S B ne demek? Anadolu Türk Siyasi Birliği demektir. Hangi beylik alındı? Karesioğulları. Çelebi Mehmet Fetret devrini sona erdirdi. İkinci kurucudur. Murat Hüdavendigar doğru, yani birinci Murat doğru. Osman Bey Osmanlı Devleti'nin baş mimarıdır. Cevabımız Murat Hüdavendigar olacaktır. Unutmayın, birinci Kosova Savaşı sırasında gürültülü amaçlı top kullanıldı.
Evet, diğer sorumuz kavramlar. Ö S Y M çok sever. Mesela Düyun-u Umumiye'yi sordu. O yüzden ekliyorum bunları. İstanbul'a gelen Venedik elçilerine ne isim veriyoruz? Bir ara toplulukta bunu paylaştım. Bir öğrencim ne dedi biliyor musunuz? Hocam çok detay değil mi? Canım benim. Ö S Y M Düyun-u Umumiye'yi sordu. Bu onun yanında çerezdir. Tekfur, Bizans valisine verilen isim. Bizans valisi. Hidiv, Mısır yöneticilerine verilen isim. Balyoz, doğru cevap. Voyvoda, Erder, Eflak ve Boğdan beylerine verilen isim. Martolos, Hristiyan keşif birliklerine verilen isimdir. Cevabımız Balyoz olacaktır. bin dört yüz yetmiş dokuz Fatih Sultan Mehmet döneminde imzalanan İstanbul Antlaşması burada. Anlaştık mı? Venedik'e imtiyaz veriyor Fatih. Ticaret canlansın diye. Evet. Altıncı sorumuz. Osmanlı Devleti'nin Avusturya üzerinde siyasi üstünlüğünü kaybettiği antlaşma hangisi? Binlerce kez söyledim sizlere. Ki zaten siz bu soruyu gözünüz kapalı, bir gözünüz kapalı olsun soruyu görün diye yaparsınız. Artık o raddeye geldiniz. Ziştovi, tarih bin yedi yüz doksan bir. Osmanlı ile Avusturya ilişkileri iyiye gitmeye başladı. Niye hocam? Bu ne lan? Niye? Çünkü iki devlet de imparatorluk statüsünde Fransız devriminin etkisi var. Vasvar. Tarih bin altı yüz altmış dört. Osmanlı'nın Avusturya üzerinde, yani Avusturya karşısında toprak kazandığı son antlaşma. İbrahim Paşa. Burada Osmanlı üstünlüğü kazanıyor. İstanbul Antlaşması'dır bu arada. Üstünlüğü kazanıldı Kanuni Sultan Süleyman döneminde. Zidvatoruk da kaybedildi. İstanbul Azak Kalesi kimlere bırakıldı? Ruslara bırakıldı. Ne zaman geri alacak? Prut Antlaşması'yla. Cevabımız Zidvatoruk. Zidvatoruk Antlaşması'nda şu kavrama dikkat etmenizi istiyorum. Mütakabiliyet. Burada eşitlik ve denklik ilkesinden söz edilmiştir. Padişah neyse arşidük de odur diyorlar. Yedinci sorumuz. Çırağan ve Beylerbeyi sarayları hangi padişah döneminde inşa edilmiştir? Abdülmecit döneminde, biraz da bunlardan konuşalım. Bunlar batı tarzıdır. on sekizinci yüzyıldan itibaren batı tarzı mimari eserlere geçilecek biliyorsunuz ki. on sekizinci yüzyıldan önce batı tarzı saat yok. Abdülmecit döneminde Dolmabahçe Sarayı. Tamam mı? Bunu eleyelim. İkinci Mahmut döneminde şunu bil. Divan kaldırıldı, yerine nazırlıklar getirildi. Heyeti Vukela bu dönemde kuruldu. Abdülaziz doğru. Beşinci. Şimdi bir öğrenci yorum yapmıştı. Hocam Vahdettin ne zaman geldi? Beşinci Mehmet ne zaman geldi? Beşinci Mehmet otuz bir Mart vakasıyla geldi. İkinci Abdülhamit'i indirdiler ya. Yerine beşinci Mehmet'i getirdiler. Mondros'ta Mondros'un görüşmeleri sırasında devletin başına Vahdettin geliyor.
Vahdettin bin dokuz yüz on sekiz ile yirmi iki yıllarında yılları arasında Osmanlı'yı idare ediyor değerli arkadaşlar. Tamam mı? Yani Birinci Dünya Savaşı sırasında ikinci Abdülhamit yok. Birinci Dünya Savaşı sırasında cihat çağrısında bulunan beşinci Mehmet Reşat'tır. Cevabımız Sultan Abdülaziz olacaktır. Padişahlara dikkat etmemiz gerekir. Fermanlar babası, ıslahat babası, yurt dışı seyahati. Son padişahlar. Evet, diğer sorumuz. Osmanlı Devleti'nde iltizamları toplayan kişiye ne isim verilmiştir? Martolos neydi? Hristiyan keşif birlikleri. Muhit medreselerde müder-, müderris yardımcılarıdır değerli arkadaşlarım. Yardımcı yazayım buraya. Müderris yardımcısı. Kapan emini mallar geliyor. Onları kontrol ediyor. Denetim altında tutuyor. Mültezim doğru. Muhtesip ne yapar? Belediyeye bağlıdır. Çarşı ve pazarı denetler. Cevabımız mültezim olacaktır. Anlaştık mı? Dokuzuncu sorumuz. İkinci meşrutiyetin bir öğrenci bu soruyu istedi, o yüzden hazırladım. Demişti ki hocam S S alamamıştım. Hangi konferanslarda? İyice dinliyorsun. Hadi bakalım. İkinci meşrutiyetin ilanına sebep olan gelişme hangisidir? Reval görüşmeleri doğru cevap. Londra Konferansı hangi ferman? Tanzimat Fermanı. Bunu unutma. Tanzimat Fermanı yayınlanıyor Londra Konferansı'na avantajlı gitmek için. Paris'te hangisi var? Islahat Fermanı var. Senedi İttifak'ın Batı ile hiçbir alakası yoktur. Sadece ayanların varlığı tanınıyor. Hepsi bu. Tersane Konferansı birinci meşrutiyetin ilanıdır değerli arkadaşlarım. Umarım bu sefer S S'i alırsın. Artık siz yazıma alıştınız. Cevabımız Reval görüşmeleri olacaktır. İkinci meşrutiyet Reval görüşmeleri, birinci meşrutiyet Tersane Konferansı, Tanzimat Fermanı Londra Konferansı, Islahat Fermanı Paris Antlaşması. Evet. onuncu sorumuz. Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayan hükümet. Doğru cevabımız Ahmet İzzet. Antlaşmadan hemen sonra istifa ediyor. Tevfik Paşa'yı hatırladık mı? Birinci Yunan Savaşı'ndan sonra toplanan Londra Konferansı'nda şunları dile getiriyor. Ben sözü milletin gerçek temsilcisi olan T B M M'ye bırakıyorum diyor. Damat Ferit Anadolu Hareketi'ni hiçbir şekilde tanımıyor. Anadolu Hareketi'ne karşı geliyor. Salih Paşa Amasya görüşmelerine katılan kişidir. İstanbul hükümetini temsil ediyor. Ali Rıza Sivas Kongresi'nden sonra Damat Ferit istifa edince yerine geliyor. Biraz daha ılımlıdır. Cevabımız Ahmet İzzet Paşa olacaktır. on birinci sorumuz. Sivas'ta ulusal bir kongrenin toplanacağı kararı nerede alındı? Havza'da Mustafa Kemal diyor ki mitingler düzenleyin. Silahları bırakmayın. Protesto. Telgrafları çekin diyor. Erzurum'da Kararlar alınıyor. Şunu unutmayın, Erzurum'da temsil heyeti sadece Doğu illerini temsil ediyor. Sivas'ta temsil heyeti tüm ülkeyi temsil ediyor. Aradaki fark budur. Yoksa Erzurum'daki kararlar Sivas'a aktarılıyor. Manda ve Himaye burada reddedildi. Burada kesin bir dille reddedildi. Amasya doğru. Alaşehir ve Balıkesir kongreleriyle ilgili şunu bilseniz yeterlidir. Yunanlara karşı mücadele verildiği için Batı cephesinin açılmasına öncülük etmişlerdir. Ayrıca Balıkesir ve Alaşehir kongrelerinde saltanata bağlılık dile getirilmiştir. Cevabımız Amasya Genelgesi olacaktır. Tamam mı? Görüşme değil. Amasya Genelgesi'nde güvenli bölge Sivas'ta bir kongrenin toplanacağı kararı alınıyor. on ikinci sorumuz canlarım. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış konuşmasını kim yapmıştır? Genelde öğrencilerin Mustafa Kemal'e atlıyorlar. Mustafa Kemal yapmıyor. En yaşlı üye sıfatıyla Sinop Milletvekili Şerif Bey yapıyor. Sonrasında Mustafa Kemal Meclis Başkanı olacak. Bekir Sami Hariciye Nazırı olacak. Dışişleri Londra'ya gidecek. Kazım Karabekir bu dönemde Doğu'da Doğu cephesini idare ediyor. on beşinci Kolordu. Refet Bey Batı cephesini devralacak. Ancak Aslanlar Dumlupınar mücadelesinden sonra, taarruzundan sonra onu görevden alacaklar ve düzenli orduyu tek cephede birleştirecekler. Cevabımız Sinop Milletvekili Şerif Bey olacaktır. on üçüncü sorumuz. Melhame-i Kübra olarak nitelendirilen savaş hangisidir? Melhame-i Kübra büyük kıyım ya da kan gölü demektir. Çanakkale Savaşı'na ne demiştik? Centilmenler Savaşı demiştik. Aydınlar Savaşı demiştik. Dardanelya Savaşı demiştik. Birinci Yunan Savaşı'na Yunanlar ne diyor? Keşif Savaşı diyor. Sakarya Savaşı doğru. Büyük Taarruz'a ne diyeceğiz? Dumlupınar Meydan Muharebesi diyeceğiz. Aslıhanlar ve Dumlupınar'la karıştırma. Dumlupınar Meydan diyeceğiz. Rum Sandığı diyeceğiz. Başkomutanlık Meydan Savaşı diyeceğiz. Diyeceğiz. Eskişehir Kütahya Savaşları'nda mecliste karmaşalar yaşandı. Niye? Çünkü ordu mağlup olmuştu. Buna dikkat edelim. Bu olaydan sonra Mustafa Kemal başkomutanlık yetkisiyle donatılacak. Cevabımız Sakarya Meydan Savaşı olacaktır. Diğer ismi Subaylar Savaşı'dır. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurucusu kimdir? Kazım Karabekir. Bak dinle. Refet Bele, Rauf Orbay, Ali Fuat. Bunlar T C F'nin baş mimarlarıdır. Adnan Adıvar'ı da ekleyebilirsiniz. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı bunlar kuruyor. Ancak Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurucusu Ali Fethi Okyar'dır. İçinde Nuri Conker ve Makbule Hanım da var.
Bu soruyu ben size niye bıraktım biliyor musunuz? Bakın az önce çözdük değil mi? İnşallah karıştırmazsınız. Geriye gitmeyin ha. Sizi görüyorum buradan. Geriye gitme. Geriye gitme. Hadi bakalım. İnşallah karıştırmazsınız. Hemen yaz. Hemen yaz ki unutma. Türk tarihinin ilk dini tetkik isyanı hangisidir? Özellikle üzerinde durdum. Geriye gitme sakın. Evet. Eksikleri kapatma serisini ee, kapatma serisinin üçüncü kısmını bitirdik. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Oynatma listelerinden hepsini takip edebilirsiniz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.